Lastik hava basınçlarıyla alakalı gene 600 RR'dan bahsedelim. Standardında arka lastiğin basıncı 42 ila 44, ön 32-34, 36'ya kadar çıkabilirsiniz. Kullanacağınız sürate, hıza göre diye düşünüyorum. Artçınız varsa, sürekli artçıyla kullanıyorsanız arka lastiği 46'ya kadar çıkartabilirsiniz. 46 hava basabilirsiniz. Kış bitti. Herkes yaz için hazırlıklar yapıyor. Yazlık bakımı yapılmıştır veya yapılacaktır gibi bir olayımız var. Yazlık bakımda nelere dikkat edilmeli? Kesinlikle lastikleriniz kötüyse yenisiyle değiştirin. Motorunuz uzunca bir süre yattıysa fren balatalarınızı kesinlikle değiştirin. Çünkü sertleşiyor ve tutmuyor. Yağınızı değiştirin. Motorunuzun kilometresiyle orantılı bujilerinizin değişme vakti geldiyse ki 600 cc makinede genelde bu 30.000 kilometre olarak verilir. 30.000 kilometre civarı olduysanız bujilerinizi değiştirin. Hava filtrelerinizi temizletin. Yağ filtrenizi, yağınızı değiştirin. Yazlık bakımı böyle oluyor. A'dan Z'ye motorunuzu komple kontrol ettirin. Hidroliklerinizi değiştirin. Hidroliklerin ömrü 2-2,5 yıldır, maksimum 3 yıldır ki o hidrolik de eskiyor çünkü. Onu da boşalttırıp tekrar yenisiyle değiştirmekte fayda var. Hidrolik numarası motorlarda hidrolik depolarının üzerinde yazar. Hepsinde yazar. DOT 3 yazıyorsa veya DOT 4 yazıyorsa buraya farklı bir hidrolik kesinlikle koymayın. Frenleriniz tutmaz. Motorunuza bindiğinizde sabahları yağınızı, lastik hava basıncınızı kesinlikle kontrol edin. Hatta bir müddet yavaş giderek bakın bir ses, bir şey var mı? Bu çok önemli. Bunu da kontrol edin. Çünkü siz bıraktığınızda bir vida çıkmış olabilir, bir şey düşmüş olabilir. Bu da önemli. Lastiğin yol tutuşu. Bindiniz, sabahleyin hava serin. Lastik size tam randıman vermeyecektir, tutmayacaktır doğru düzgün yolu. Kaymalar olabilir. O yüzden bir müddet rölantide veya rölantinin biraz üstünde yol alarak lastiklerinizi ısıtın. Isıtın. Lastiklerinizin her yerini yola değdirmeye çalışın. Yani racinglerde genelde direksiyon dönüş mesafesi kısa olduğu için genelde yatarak dönülür. Yani motorunuzu yatırın. Lastikleriniz iyice bir ısınsın. Ondan sonra yol tutuşunuz çok artacaktır. Bunu zaten siz de fark edersiniz.